Herkese merhabalar. Ankara Bilim Üniversitesi Bilişim Sistemleri Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Recep Demirci bizlerle. Hocam hemen sizin engin bilgilerinizden yararlanalım.
Estağfurullah.
Bilgi, bilgisayar ve veri arasındaki ilişki nedir?
Burada bilgiyi aslında ilk önce sözlük tanımına bakarsak doğruluğu kesinleşmiş gerçekler olarak tanımlanabilir. Tabii bu kavramı genişletebiliriz. Ama bilgisayar mühendisi açısından bilgi dediğimiz zaman dijitale dönüşmüş, yani elektronik ortama, daha doğrusu sayılara dönüşmüş bilgiden bahsederiz biz. Dolayısıyla bu diğer bilgiler de yine elektronik ortama dönüştürülebilir. Ama bilgisayarla işleyebilmemiz için bunu yapmak zorundayız. Ama biz bilgisayar açısından bakarsak bunların hepsine biz genel anlamda veri deriz ya da data. Bir üst kademesi ise knowledge dediğimiz sade bilgi demektir. Bilgisayarda bu verileri işleyen elektronik devrelerdir.
Peki hocam bilişim sistemini nasıl tanımlayabilirsiniz ve neden önemlidir?
Şöyle ki bilişim aslında bilgi sistemi de diyebiliriz. Geçmişe bakarsanız bilginin kayıtı nasıldır? Yazının bulunmasıyla taşlara, derilere kaydı vardır. Daha sonra matbaanın icatı ve yaygınlaşması, kitapların basılması, dolayısıyla bilginin yayılmasında büyük katkı sağlanmıştır. Ama günümüzde bilgiler artık her türlü bilgi dijital ortamda kaydedilebiliyor. Günümüzde bilgiler muazzam bir büyük sistemlerde kaydedilmektedir ve bu bilgiler işlenerek nihai insanlığa faydalı hale getirilmektedir.
Peki hocam bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği ve bilişim sistemleri mühendisliğinin aralarındaki fark nedir? Nasıl ayırabiliriz?
Şöyle ki bilgisayar mühendisi bilgisayar daha önce tanımladığım gibi veriyi işleyen bir elektronik devredir. Dolayısıyla donanıma daha yakındır. Ama veriyi nasıl işleyeceğiz? Bu bilgiyi hangi algoritmadan, hangi süreçten geçirdikten sonra bilgiye ulaşacağımız sorusunun cevabı yazılım mühendisidir. Bu durumda bakarsak bilgisayar tek başına bir insanın bedenine benzetebiliriz ama ruh da yazılımdır. Bu ikisi bir arada olduğu zaman ancak birlikte işe yarayabilir. Bilişim sistemlerinde ise muazzam bir bilgi var, terabaytlarca.
Bunu bir tek bilgisayarın içine entegre edebileceğimiz, bir tek bilgisayarına işleyeceğimiz bir süreç değil. Hem bilgiye ulaşmanız lazım, hem de bunları işlemeniz lazım. Bir diğer husus, bilişim sistemlerinde tek bir bilgisayar yok. Bilgisayarınızın her biri dünyanın bir yerinde, hatta uzayda da olabilir. Dolayısıyla bu sistem içerisinde bilginin transferi, güvenli transferi, işlenmesi, bu açıdan bakarsanız bir e-devleti düşünün. Mesela öğrencilerimiz ÖSYM'de sınavına girdiği zaman bilgiler otomatik olarak işlenir, üniversitelere dağıtılır ve öğrenciler e-devlet üzerinden kaydını yapar.
Evet hocam, büyük veri yani Big Data işleme neden önemlidir?
Bilgi sürekli artıyor. Yani işte mesela diyelim bir sosyal medyada milyarlarca insan kullanıyor. Ya da bir hava trafik kontrolünü düşünün. An itibariyle ortalama olarak 5000 tane uçağın havada olduğu düşünülüyor. Dolayısıyla bu muazzam global bazda bir sistemdir. Bu verilerin her an işlenmesi ve bu verilerin kaydedilmesi, işlenmesi gerekmektedir. Bu bir tek bilgisayarın yapacağı iş değil. Çünkü bilgi sürekli olarak artıyor ama bilgisayarların işlem hızı buna paralel olarak artmıyor. Bu durumda biz bu kadar sürekli dinamik olarak büyüyen bilgi havuzuna, veri tabanına big data diyoruz ya da büyük veri diyoruz. Bunu işlemek için de ya bilgisayarın hızını artırmanız lazım ki bu teknolojik olarak sınırlı, ya da yazılımları, algoritmaları geliştirmemiz lazım. Dolayısıyla yeni bir uzmanlık alanıdır büyük veri işleme.
Sizin ekleyeceğiniz başka hususlar var mıdır ek olarak?
Hep bilgi güçtür ama kontrol edilemeyen bilgi zararlı olabilir.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla bilgiyi yönetmek de bir mühendislik sürecidir. Biz buna bilişim sistemleri mühendisliği diyoruz.
Recep Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümlerde sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.